Galatasaray televizyon ekranlarından herkese günaydın sevgili izleyiciler. Bu cuma gününde bu sabah sizlerle birlikte sarı kırmızı başlayacağız güne. Gazete manşetlerine göz atacağız. Günaydın Galatasaray ailesi diyeceğiz hep birlikte. Şimdi gazetelere göz atacağız. Gazetelere Wesley Sneijder'ın yapmış olduğu açıklamalar çokça yansıdı demiştik. Birkaç tanesine göz atalım. Sonra Wesley Sneijder'ın açıklamalarından ön plana çıkanları kendi ağzından da dinleyeceğiz. Wesley Sneijder Galatasaray televizyonu ekranlarına yaptı bu açıklamaları. Hürriyet gazetesinin manşetine taşıdığı sözler, "Ben Galatasaray'ın hocası, oğulların futbolcusu" şeklinde Wesley Sneijder'ın en büyük hayalini böyle açıkladı Hollandalı yıldız. Burada yaşamaktan ailem mutlu, ben mutluyum, daha uzun yıllar kalabilirim şeklinde açıklamaları var. Hollandalı yıldız yeni sezonda yeni başarılar istediğini belirtirken, Türk Telekom Arena'da yaptığım hat-trick sonrası topu eve götürmüştüm. Evimde yeni topları ve kupaları koyacak yer var. Bu yüzden şampiyonluğu istiyorum dedi ve mesaj verdi. Halen daha başarıya aç bir oyuncu olduğunu söyledi ve pek çok başarı Galatasaray forması altında yakalamak istediğini söyledi sevgili izleyiciler. Şimdi biraz büyütelim. İdmandan tavlaya şeklinde bir haber var. Galatasaray'ın bir diğer yıldız oyuncusu Lukas Podolski dün Instagram hesabından oldukça keyifli fotoğraflar paylaştı. Zaten ilk geldiği günden hatırlayacaksınız basın toplantısında çayla herkese merhaba demişti ve neredeyse Türk olduğunu, Türk olma yolundaki adımları attığını belirtmişti. Şimdi de Bebek'te eski komşularını ziyaret edip tavla maçı yaptı. Gerçekten Instagram hesabından paylaştığı etiketlerde de tavla tabirlerini kullanması oldukça keyifliydi. Son derece keyfi yerinde olduğunu görüyoruz. Lukas Podolski'nin en kısa zamanda sahalara geri dönsün ve o muhteşem performansını bizlere sergilesin dileyelim. Dünkü antrenmandan İdman'ın özel bir konuğu vardı. Bu fotoğraf karesi Hürriyet gazetesine yansıyor. Biz az sonra haberlerimizin detayında göz atacağız sevgili izleyiciler. Serebral palsiyle farkındalık oluşturma çalışması kapsamında idmana gelen minik Can Kirman takımla fotoğraf çektirdi. Az sonra da haberimizin detayında zaten göz atacağız bu özel kareye. Milliyet gazetesiyle devam edelim.
Milliyet Gazetesi'nde Galatasaray'la özel bağım var sözleri manşete taşınıyor. Wesley Sneijder sarı kırmızılı takımda geçirdiği yaklaşık 4 yılın kendisine bir yıl gibi geldiğini söyledi. Burada kazandığım kupaların hepsi profesyonel kariyerim bittiğinde kendi müzemde olacak. Galatasaray'la özel bir bağım var dedi. Demin ekranlara taşımış olduğumuz Başkan Dursun Özbek'in yapmış olduğu çağrıya da Milliyet Gazetesi yer veriyor. Başkan Dursun Özbek taraftarlara seslendi. Antalya Spor maçında Türk Telekom Arena'yı tamamen doldurmalarını istedi. Galatasaray Televizyonu'nda konuşan Başkan Özbek, Galatasaray taraftarıyla beraber çok büyük bir kulüp, onları Antalya Spor'la oynayacağımız maçta stada bekliyorum çağrısında bulundu. Dünkü idmandan güzel bir kareye yer verilmiş. Ayak tenisi zamanı. Biliyorsunuz Galatasaray futbol takımında antrenmanlarda ara sıra bu sahneler ekranlara geliyor. Ayak tenisiyle de idmanlar renklenebiliyor. Dün de yine bir ayak tenisi mücadelesi gerçekleştirilmiş. Gazetelerde fotoğraflarında yer veriyorlar bu keyifli görüntülere diyelim. Şimdi Wesley Sneijder'ın yapmış olduğu bütün açıklamalar hemen hemen gazetelere yansımış. Bunları söylemiştik. Gazetelerle devam edeceğiz ama gelin Wesley Sneijder'ın yapmış olduğu açıklamaları kendi ağzından dinleyelim. Flash öne çıkanları tabii ki kendi ağzından dinleyelim. Ardından gazetelere yansıyanlarla devam edelim.
Well, I think it was overall, it's, if you go to Besiktas and to play in their stadium, you know it's going to be a difficult match. So the main goal is not to lose the game in front of, when you go there. But I mean, when you start the game, you always get a feeling like, okay, we can go for the victory. We have to keep the point. So that's how we started the game. I think quite quickly in the game, there was a moment that we felt dominant in the game, especially in the transition when we recovered the ball. And I think, yeah, especially with the second goal, you open up the game, and with a little bit of more luck, we could score the third, maybe the fourth goal in the first half. But also I have to make the compliments to Besiktas, the way they fought back, especially with the substitutes. We knew, of course, with Aboubakar and Talisca, with the qualities they have, that it's going to be a tough second half. We knew that. We said that to each other in halftime. Listen, guys, we didn't win yet. It's not over. We have to keep focus. And but yeah, in like at least 5 to 6, 7 minutes, I think we completely give the game away. And that's a mistake. That's a mistake which you have to learn from. But overall, I think A draw was a deserved result. No, I always say, and it's not because I didn't score yet, but I always say that for me scoring is not important. It's important to win the game and to be successful as an individual and also as a team. If I can give an assist, I always say I prefer to give a very nice assist than score a normal goal. I mean, like it's something which is it's my quality, to give the final pass. So I'm not focusing on scoring. I'm focusing on winning the game, and whatever I have to do for it, I will do for it. And I know in Turkey it's important that you score goals, but I mean, like two assists is also one goal. I have, of course, I have enough space, so hat-trick balls are always welcome. But as I said before, for me it's not important to score goals, and I'm not focusing on hat-trick balls. I'm more focusing on trophies that we win at the end, and I also have definitely more space for trophies, and that's my main goal, to be champion this year. No, I think Fenerbahce at home, the two goals in the last minutes, I think this was a very special moment, because of the ambience and the derby, of course, and yeah, it's always nice to win this kind of games, and especially when you score and you have your special moment, yeah, it's even more nice, of course. The second, I think, the Juventus game, in the 2 days of snow and all these problems we had. But it were two perfect days, and yeah, the goal in the end, it was something very special. And the third, I think it's Besiktas at home. It's Besiktas at home. Well, we were winning 1-0, and we were in difficulties at that moment in the game. Besiktas was about to score. We really needed the victory at home, and then I scored yeah, a little bit at the end of the game, and the game was closed, and that was also a very nice and important moment. No, I have a great time here so far, and it's almost 4 years past. I think it's like I have the feeling that it is just 1 year, you know. It goes so quick, and because everything what goes quick, it means it's enjoyable. And I enjoyed a lot. You say already I won a lot of trophies here, so they're all they will be part in my museum after my career finished. And I have a special feeling with Galatasaray, and it's not because I'm here now at the moment, because I have also a special feeling with Inter, because I won the Champions League there, and Madrid because it was my first team out of Holland, and I can go back like that also to Ajax, because they raised me up as a football player. But Here it's something different because you really feel the connection with the fans, with everybody who loves the club, and especially now you see also, the fans, they trust they have their trust back in us again. So it's, yeah, it's like a family. And I always say when my home situation is not is good, also your work situation is good, and vice versa. So I'm very happy, my family is happy, and I can stay here for many years more.
Galatasaray'ın Hollandalı yıldızı Wesley Sneijder'ın açıklamaları bu şekildeydi. Daha doğrusu açıklamalarından ön plana çıkanlar bu şekildeydi. Sevgili izleyiciler, gazetelere nasıl yansıdığıyla devam edeceğiz. Sabah gazetesi manşetine rüya gibi olur sözlerini taşıyor. Neymiş rüya gibi olan? Sneijder, çocuklarım Galatasaray'da oynar, ben de hocalık yaparsam rüya gibi olur demiş. Galatasaray'a özel bir bağla bağlıyım diyen Hollandalı yıldız evinde yeni kupalara yer olduğunu, bu nedenle şampiyonluğu istediğini dile getirdi. Yine Lukas Podolski'nin de fotoğrafına yer veriyor Sabah gazetesi. Şöyle yapalım. Hop Mars geliyor şeklinde Lukas Podolski'nin tavla oynarkenki fotoğrafını görebiliyoruz. İstanbul'da arkadaşlarıyla ve vatandaşlarla çektirdiği fotoğrafı paylaşan, altına da sıradan bir gün notunu düşen Podolski, tavla oynarken çekildiği fotoğraf içinde hop Mars geliyor ifadesini kullandı. Kendisi de bir an önce yeşil sahalara dönecektir diye düşünüyoruz. Onu sahalarda görmeyi de son derece özledik. Vatan Gazetesi ile devam ediyoruz. Vatan Gazetesi de yine Wesley Sneijder'ın sözlerini manşetine taşıyor. Kupalar için yerim çok. Manşet bu şekilde. Wesley Sneijder bu sene şampiyonluğu neden çok istediğini açıkladı. Kupalar için yerim çok. Nasıl futbol oynayacağımızı biliyoruz. Yeteri miktarda güvenimiz de var. İyi çalışıyoruz. Ligde henüz maç kaybetmedik. Takımımız tüm tebrikleri hak ediyor. Arenadaki hat-trick sonrası topu eve götürmüştüm. Evimde yeni topları ve kupaları koyacak yer var diyerek de daha pek çok başarı kazanmak istediğini Galatasaray formasıyla belirtiyor Wesley Sneijder. Antalya maçı hazırlıkları sürüyor. Vatan Gazetesi'nde idmandan karelere yer verilmiş. Florya'ya can kattı diye bir köşe var. Şimdi görüntüleri de birazdan ekranlara getireceğiz. Bakalım Vatan Gazetesi nasıl taşımış? Bunu öncelikle sizlere aktaralım. Dün sabah yapılan çalışmaların bir de misafiri vardı. Serebral palsi ile farkındalık oluşturma çalışması kapsamında Florya'ya gelen Can Kirman, sarı kırmızılı oyuncularla fotoğraf çektirdi. Wesley Sneijder'ın açıklamaları tabii ki gazetelerin sarı kırmızı manşetini süslüyor. Wesley Sneijder'ın Sözlerinden Akşam gazetesi de evimde kupa koyacak yer var sözlerini manşetine taşıyor. Hollandalı oyuncu Wesley Sneijder hala şampiyonluk için aç olduğunu söyledi. Türk Telekom Arena'da yaptığım hat-trick sonrası topu eve götürmüştüm. Evimde yeni topları ve kupaları koyacak daha çok yer var. Bu yüzden Süper Lig şampiyonluğunu çok istiyorum şeklinde konuştu. İdman'dan güzel bir kareye yer verilmiş. Yine demin sizlere aktardığımız gibi sevgili kardeşimiz Can Kirman'ın idmanı ziyaretinin görüntüleri aktarılmış. Akşam gazetesinde Galatasaray hoca olmak istiyorum sözleri sürmanşet olarak ön plana çıkıyor. Güzel bir asist golden güzeldir demiş Wesley Sneijder ve Galatasaray'la özel bir bağım var sözleri de yine gazete sayfalarına taşınıyor sevgili izleyiciler. Son olarak göz atacağımız gazetemiz Açık Mert Korkusuz. Açık Mert Korkusuz gazetesi Başkan Dursun Özbek'in sözlerine yer vermiş. İlk sayfasında sarı kırmızılı taraftarlara çağrıda bulundu. Başkan Dursun Özbek 52 bin koltuk dolsun sözleri manşete taşınıyor. Galatasaray taraftarıyla beraber çok büyük bir kulüp. Onları pazar günü Antalya ile oynayacağımız maçta stada bekliyorum. Rekor kırmak istiyoruz. 52 bin koltuğumuz var ve herkesi Türk Telekom Arena'ya çağırıyorum sözlerine yer veriliyor. Semih'ten hazırım mesajı haberini sizlere aktaralım. Hocası Rieker'ink'le görüşen Semih Kaya Antalya maçında 90 dakika oynayabileceğini söyledi. Açık Mert Korkusuz gazetesinin bir sonraki sayfasına göz atıyoruz. Wesley Sneijder'ın, Galatasaray'ın Hollandalı yıldızı Wesley Sneijder'ın sözleri manşete taşınıyor. Özel bir bağım var. Neredeyse 4 yıl oldu. Bana sadece 1 yıl geçmiş gibi geliyor. Zaman çok hızlı geçti. Galatasaray'la özel bir bağım var. Taraftarlarla bağınızı hissediyorsunuz. Havalimanında karşılandığım günü asla unutamıyorum sözleri ön plana çıkartılıyor. Fenerbahçe'ye attığı golleri unutamadığını belirtmiş Galatasaray'ın Hollandalı yıldızı. Hangimiz unutabildik ki? Tabii ki bunu da dipnot olarak düşelim. Kendisi için de özel bir yeri olduğunu söylüyor. Yine Juventus maçının detaylarına yer verilmiş gazetede de. Wesley Sneijder'ın Juventus maçını da unutamadığından bahsediliyor. Çocuklarım belki Galatasaray'da oynar sözleri ön plana çıkmış. Tabii ki yeteneklerini babalarından almışlarsa neden olmasın. Biliyoruz ki Wesley Sneijder'ın büyük oğlu ara sıra antrenmanlarda babasıyla birlikte yer alıyor. O kareleri biliyoruz. Czesława'nın da Türk Telekom Arena zeminindeki en son görüntüsü babasıyla birlikte üçlü çektirmesi unutulur gibi değil. Daha henüz 1 yaşında bile değil Czesława ama Türk Telekom Arena'nın zeminine indiyse bu işte bir keramet vardır diye düşünüyoruz. Neden olmasın? Sneijder soyadıyla gururla eminiz ki o formayı terleteceklerdir. Wesley Sneijder da dileriz ki daha çok yıllar Galatasaray'a hizmet etsin. Onun da hayali ve rüyası buysa biz de onu daha fazla görmeyi tabii ki oldukça isteriz sevgili izleyiciler. Günaydın Galatasaray ailesini efsane bir golle noktalayacağız. 1998 yılıydı. 30 Eylül 1998 yılıydı. Hagi Atletico Bilbao ağlarına muhteşem bir gol gönderdi. Üstelik uzatmalarda 90+2'de gelen bir goldü. Unutulmayacak gollerden bir tanesiydi. Tabii bu golde Tugay'ın da katkısını yadsımamak lazım asla. Hafızalarda derin yeri ve izi vardır. Yıl dönümü madem biz de Günaydın Galatasaray ailesine bu efsane golle veda edelim diyoruz. Mutlu günler diliyoruz sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.
Tugay Alkiza'nın önünü kapattı. Şimdi Hagi. Tugay. Tugay söktü topu. Hagi. Hagi. Hagi vuruyor. Gol! Gol! Bekledik bunu, çok bekledik. Çok bekledik, buraya gol geldi sevgili seyirciler. Muhteşem bir sevinç Ali Sami Yen Stadında. Muhteşem, muhteşem. Tam beklediğimiz anda geldi. Hagi, ne büyüksün Hagi, ne büyüksün, ne muhteşem bir gol bu. Ne beklenen bir zaman bu. İşte şimdi 3 puana çok yakınız.
Gerçekten mükemmel bir goldü. Galatasaray golü ancak böyle bulabilirdi ama gol öncesi Tugay'ın hareketlerini unutmayalım. En az Hagi kadar golde payı var Tugay'ın. Bravo Tugay, bravo Hagi.
İnanılmaz sevgili seyirciler. Futbol 90 dakika. Bu kez biz unutmadık futbolun 90 dakika.